Antik Mısır'da kediler sıradan bir hayvan değildi. Firavunların evlerinde serbestçe dolaşan, hatta kutsal kabul edilen varlıklardı. Peki neden? Mısırlılar kedilerin gece görüşü, hızları ve avcılık yeteneklerini doğaüstü güçlerin bir işareti olarak görüyordu. Özellikle de fare ve yılanları yok etmeleri. Bu sayede hem kutsal tahıl depoları korunuyor hem de halkın düzeni sağlanıyordu. Ama asıl önemli nokta şuydu. Kediler, koruyucu tanrıça Bastet'in dünyevi yansıması kabul ediliyordu. Bastet, şefkatin, doğurganlığın ve evin koruyucusuydu. Bu yüzden bir kediye zarar vermek, tanrıçaya saldırmak sayılırdı. Hatta o kadar kutsaldılar ki, kedisi ölen bir ailenin kaşlarını kazıdığı, yas tuttukları ve ölen kedilerin mumyalanarak gömüldüğü bile biliniyor. Kısacası, firavunlar kedilere sadece hayvan olarak değil, tanrıların koruyucusu olarak bakıyordu ve bu yüzden Antik Mısır'ın en saygı duyulan canlıları onlar oldu. Abone olmayı unutmayın.